Herkese merhaba arkadaşlar. Design Mimarlık'tan İlyas ben. Bugün size Düşler Vadisi'ndeki yapmış olduğumuz villanın tüm detaylarını anlatacağız. Buyurun hep birlikte izleyelim. Öncelikle size evin ön kısmından bahsedeceğim. Buradan içeriye girer girmez portmantomuz var. Bundan sonraki kısmına da geçeceğim ama öncesinde bahçeyi anlatacağım size. Burada projemizdeki bahçeyi en iyi nasıl kullanabiliriz onlara baktık. Buradaki adım taşları olsun, peyzaj konusundaki bütün bitkilendirme, bütün bitki çalışması olsun hepsini tasarladık. Ee, burası üç bölümden oluşuyor bahçe olarak. üç terastan oluşuyor. Ee, buradakini, buradaki bahçeyi bir hobi bahçesi olarak yaptık. Ee, buraya üzümlerimiz yarın öbür gün zaten görüyorsunuz buradan e, kendisi sarıla sarıla geliyor. Altında oturup keyif yapabileceğimiz bir alan oldu. Şimdi alt kısımları da anlatacağım. Sırasıyla gidiyoruz tabii ki. İçeri kısmından devam edelim. Burası toplamda sekiz yüz metrekare. İç kısmındaki oturum alanı da üç yüz metrekareden oluşuyor. Buyurun içeriye yavaş yavaş geçelim isterseniz. Tabii içeriye geçmeden önce şurayı da anlatayım. Buradaki gran kulezleri de bu şekilde camlarla kapattık. Havalandırma kısımlarını da koyduk. Üstündeki damperli camları da zaten görüyorsunuz. Burada bir adım e, basamaklarımız mevcut. Yani projede ne yaptıysak burada da birebir aynısını uyguladık. E, lakeden dolaplarımız mevcut. E, detaya bakabilirsiniz. Yine projemizdeki gibi tasarım aşamasında yapmış olduğumuz görsel şu anda birebir görüyorsunuz. Hemen yanda da proje halini görüyorsunuz şu anda. Olabildiğince kapıları yüksek tutmaya çalıştık. Buradaki kapılarımızın hepsi doğal ahşap kaplama. Yine burada apliklerimiz var tabloları kullanmak için. Merdiven, merdiven detayı olarak zaten camımızın kalınlığı iki santim damperli cam. E, dayanıklı olsun diye. Yine aynı şekilde bordürümüzü de döndük. Merdivenle bir bütün olsun diye. Hemen burada merdivenden inmeden önce görmüş olduğunuz e, özel bir tasarım burası. Taşlar özel seçildi. Girintileri, çıkıntıları tamamen projedeki gibi tasarlandı ve yapıldı. Buradaki kapılarımızın bazılarını sürgülü yaptık. Tabii bu tasarımları yaparken e, bütün kontrol bizde değil de e, ev sahibiyle birlikte bir WhatsApp grubu içerisinde birlikte tasarlayarak buradaki bütün konsepti oturtturduk. İsterseniz odaları gezmeye başlayabiliriz. Öncelikle ebeveyn e, odasından başlayalım. Buyurun. Yine aynı şekilde e, yatak başına işte e, gördüğünüz gibi bu mermer e, mermerlerin hepsini projemizdeki gibi ayarladık.
Müteahhitin bize vermiş olduğu projede bunlar yoktu. Biz bunları kendimiz oluşturduk. Gördüğünüz gibi reflekte camlı, şık bir giyinme odası alanı. Tabii bunların içerisine gördüğünüz gibi ledlerimizi de koyduk. Ledlerimiz de mevcut. Tabii şimdi açmıyorum. Hemen yanında e, bir ebeveyn e, banyosunu oluşturduk. Buradan. Yani burada içeriye girer girmez hemen sağ tarafta bir porselen lavabo yaptık. Buradaki lavabo detayını zaten görüyorsunuz. Kendinden bir özel bir lavabo. Şuradaki derz hatlarını hepsini göstermek istiyorum. Şunu açtığımız zaman su nasıl gidiyor bunu da görebiliyorsunuz. Bu bir tek parçadan oluşturduk. Yine aynı projemizdeki gibi, yani proje tasarımımızdaki gibi aynısının bir de altına aynısından koyduk. Burada diğer projelerimize göre yapmış olduğumuz değişikliklerden biri de e, şu görmüş olduğunuz cam. Tek bir parça şekilde camı koyduk. Eğimi de kendisine ona göre bir hazırlık yaptık. Tabi burada hemen lavabonun, e, klozetin arkasında dolaplarımız mevcut. Bunlar da doğal ahşap kaplama. Zaten buradan bakınca görebiliyorsunuz. Kapıyla doğal ahşap kaplama hemen hemen aynı. Şimdi de çocuk odasındayız. Buyurun. Öncelikle burada yapmış olduğumuz tasarımda e, bir e, genç kızın odasında olması gerekenlere göre tasarımı yaptık. Hemen burada bir çalışma alanımız mevcut. Görmüş olduğunuz gibi ledlerimiz rafların arasında birinci sınıf lake kullanıldı burada. Bunlarla bir bütün olsun diye hemen yanda bir kitaplığımız var. Buradaki görmüş olduğumuz kitaplıkta yine aynı rengi kullandık. Yatağı olabildiğince projedeki gibi alçak kullandık. Tabii şuradaki tasarımı anlatmadan da geçmeyeceğim. Burada da gördüğünüz gibi bir betonarme çalışması yaptık. Tabii bu çok özel bir e, brüt e, kaya görüntüsü oluşturmak için bu şekilde bir tasarım yaptık. Yine aynı şekilde projemizde de vardı. Yanlara hemen ledlerimizi koyduk. Bir bütün olarak zaten görebiliyorsunuz. Gayet şık ve ferah bir alan oluşturduk burada. Hemen burada gömme bir giyinme alanımız mevcut. Burayı görüyorsunuz. Tabii bunu açamıyorum şu anda. Burası sürgülü. Alandan yer kazanabilmek için. Bunun hemen yanında e, yedi tane banyomuz var. E, her odanın kendine e, özel bir banyosu ve farklı bir tasarımı var. Bunu da buradan zaten bakınca görebiliyorsunuz. Buradan açıyorum. Buradaki tasarımımızda da yuvarlak büyük bir ayna kullandık. Tabii buradaki porselenimiz, bunlar ahşap değil tabii ki. Görüyorsunuz bu e, porselen ama ahşap görünümlü bir porselen. İşimizi görüyorsunuz. Burada zaten şu anda kullanılıyor. Hemen yanında da klozetimizin üstünde e, dolabımız var. Yine doğal ahşap kaplama.
Evet, şimdi diğer çocuk odasından bahsediyorum. Burada da gördüğünüz gibi projemizdeki tasarımı birebir aynı şekilde uyguladık. Zaten yanda görüyorsunuz şu anda proje halini. Önceki halini de burada görüyorsunuz şu anda. <clears throat> Öncelikle bir konudan bahsedeceğim size. Burada projeyi uygularken ev sahiplerimizin daha önceki kullanmak istedikleri ürünleri de burada projeyi bozmayacak şekilde birebir uyum içerisinde nasıl çalıştırabiliriz ona bakıyoruz. Burada da görmüş olduğunuz çalışma masasını daha önceki evinden getirip burada kullandık. Hemen yanında işte bir kitaplık oluşturduk, bir bütünlük oluştursun diye. Görüyorsunuz zaten tasarım ortada. Mükemmel, ferah ve güzel bir tasarım oldu. Hemen şurada da küçük bir dresuarımız var. Burada gördüğünüz gibi şarja takabiliyor. Güzel bir şekilde kullanabiliyor. Yandaki tasarımın açık versiyonu da diyebiliriz. Yan odadaki e, genç odasının e, açık versiyonu. Her odamızda olduğu gibi burada da bir banyomuz mevcut. Buyurun buradaki tasarıma bir göz atalım isterseniz. Burada girer girmez lavabo kısmı burada. Tabii buradaki taşlar tamamen renkler hepsi e, ev sahibinin seçimleri doğrultusunda yapılıyor. Burada kendinden bir evye yere kadar yaptık. Tabii projesini de görüyorsunuz şu anda. Hemen burada bir yine saklama alanımız mevcut. Doğal ahşap kaplama. Burada da duş alma yeriyle e, klozetimiz burada. Tabii burada niş, nişi de görüyorsunuz. Burada da bir niş oluşturduk. Tabii bu evde kullanılan seramiklerin hepsi altmışa yüz yirmi ve bütün banyolardaki seramikler farklı seçildi. Bu seramikler yapılmadan önceki inşaat aşamasında hepsinin izolasyon çalışmaları yapıldı. Buradaki seçilen armatürler, örnek veriyorum siyahsa bir yan odada e, gümüş veya gold olabiliyor. Burası da çocuk odası gördüğünüz gibi. E, ayrıca misafir odası olarak da kullanılabilir. Ama tabii ki villamız büyük olduğu için aşağıda bir misafir odamız da var. Onu da göstereceğim. Burada sadece lavabo kısmını küçük ve kullanışlı olacak şekilde yaptık. Bunu da göstereyim size. Sürgülü kapıyla yaptık bunu da. Bunu açtığımız zaman gördüğünüz gibi. Yani burada projede ne varsa birebir aynısını kullanıyoruz. Siz de görmüş olduğunuz gibi. Tabii buradaki basamaklarda adım sayarımız mevcut. Buradan inen arkadaşla birlikte ışığımız da onu takip ediyor. Tabii buradaki mermer çok özel bir taştan yapıldı. Zaten kendiniz de görüyorsunuz ve bunların hepsi bir takip içerisinde. Yani e, derzleri, işte damarları olsun hepsi birbirini takip ediyor.
Hemen burada salona geldik. Salonu da anlatayım o zaman. Şimdi merdiven kısmının altından bahsedeceğim size. Gördüğünüz gibi yine mermer bir tasarımla devam ettik. Alt kısmında bir kendimize bir bahçe oluşturduk. Tabii buradaki tasarımımızda yine bu şekilde boydan bir camımız vardı. Bunun damper lamineli iki santim kalınlığında camımızı koyduk. Tasarım itibariyle bu şekilde tasarlamıştık. Hemen altında da görüyorsunuz ledimiz mevcut. Tabii merdivenden iner inmez hemen sol tarafımızda bir panelimiz var. Burada işte e, arayan kişiler olsun, klima olsun, yerden ısıtma olsun, aydınlatma olsun, elektrik olsun. Hepsini biz burada toplamayı düşündük ve burada topladık projemizdeki gibi. Buradan merdivenden iner inmez hemen sağ tarafımızda çok özel bir oniks taşımız var. Bunun yapım aşamasını da zaten videoda şimdi solda görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir taş, anlamlı bir taş. Bunu istediğimiz renk yapabiliyoruz. Keyfimize göre, o anki ambiyansa göre ayarlanabilir. Tabii ben şimdi bunu bu renkte bırakıyorum. Salona girer girmez hemen bir yemek masamız var. Burada büyük, e, tüm ailenin oturabileceği şekilde İtalyan taşlar. Buradaki kullanılan bütün taşlar zaten birinci sınıf e, İtalyan taşlardan oluşturduk biz bunları. Koltuklarımız, işte buradaki aynalarımız, duvar çıtalarımız hepsi projemizdeki gibi görüyorsunuz. Tabii burada bir T V ünitemiz mevcut. T V ünitesi altı metre boyunda. Salonumuz zaten yetmiş yetmiş beş metre bandında. Buradaki mermerlerin hepsini bookmesh olacak şekilde olmasını sağladık. Görüyorsunuz hepsi zaten desen olarak bookmesh. Yerdeki bütün mermerlerin hepsi de özel taş. Buradaki taşların hepsi görüyorsunuz zaten dikkat edip bakarsanız da taşlar hepsi birbirini takip edecek şekilde ayarlandı. Bunlar tabii kesim aşamasında hesaplanıp yapılacak şeyler.
Buyurun misafir odasından bahsedeyim şimdi. Misafir yatak odası. İçeriye girer girmez zaten sürgülü bir kapımız mevcut. Hemen sağ tarafımızda dolabımız var. Reflekte camlı. Burada bir dresuar alanı oluşturduk. Yine aynı şekilde projemizde yapmış olduğumuz tasarıma göre burayı tasarladık. Tabi yatak başımızda şu şekilde ayarlanabilir ledimiz de var. Bunu bu şekilde ayarlayabiliyoruz. üç kademeden oluşuyor. Hemen burada reflekte dolabımız mevcut. Buradaki perdelerimiz her odaya göre, yatak başına göre, bulunduğu ortama göre e, tasarımın renklerini birbirinden farklı yaptık. Bu odada da diğer odalarda olduğu gibi banyomuz mevcut. O da bir farklı bir tasarım. Tabii tüm banyolarda farklı konseptte porselen tezgahlar kullandık. Buradaki konseptimize uygun olarak da bu tezgahımızın taşının rengini duvardaki taşımızın rengine göre bir bütün olarak çalışmasını sağladık. Yine aynı şekilde duşa, duşakabinimiz burada yok. Yine camla, damperli camla böldük. Eğimimizi verdik. Duş alma yerini bu şekilde oluşturduk. Hemen burada da nişimiz mevcut. Sehpadan bahsedeyim. Masamızın tablasıyla e, sehpamız aynı taştan. Tabi burada şöyle bir şey yaptık. Gördüğünüz gibi bu da taş olduğu için çok güzel bir görüntü sağladı salonumuza. Buyurun şimdi size mutfaktan bahsedeceğim. Salonun, salondan hemen mutfağa geçiş yapabiliyoruz. Mutfaktan da kış bahçesine ve bahçeye geçiş yapabiliyoruz aynı şekilde. Burada mutfağımızın tam ortasında tek parça halinde bir plaka. Yine İtalyan taştan kullandık. Mutfak üçgeni olmasına çok dikkat ettik. İşte burada evyemiz, hemen yanında fırın ve buzdolabı, altında da ankastre bulaşık makinemiz mevcut. Bulaşık makinesinden hemen arkamızı döndüğümüzde ocağımız var. Görüyorsunuz. Bunu da davlumbazımızı da bu şekilde buraya gizledik. Hiçbir şekilde göremezsiniz bunu açmadan. Gayet şık bir tasarım oldu. Hemen burada reflekte camlı bir vitrinimiz mevcut. Diğer tarafta da kahve köşemiz var. Burada da kahvemizi, çayımızı içe, içebileceğimiz şekilde bir e, alan oluşturduk kendimize. Buzdolabının hemen yanında da baharatlığımız mevcut. Görüyorsunuz zaten tüm baharatlarımız şu anda yerleştirilmiş durumda. Yine görüyorsunuz içeriye girer girmez solda tüm kumandalarımız simetrik bir şekilde buraya e, montaj edildi. Hemen yanında da vitrinimiz var. Ledli şık bir reflekte camla yaptık. Hepimiz çıkıyoruz abi şu an. Hepimiz çıkıyoruz. Buraya kesmene gerek yok abi.
Bu da yine aynı şekilde kendi tasarımımıza göre yapıldı. Ee, tabii ki buradaki taşımız diğer taşlardan daha farklı. Burada traverten kullandık. Yine aynı şekilde travertene uygun olacak şekilde e, yüz yirmiye altmış taşlarımız burada bu şekilde kullandık. Görmüş olduğumuz aynamız da projemizdekiyle aynı. Tabii burası e, misafir banyo lavabo olduğu için de buradaki nişimizin altına led koymayı unutmadık. Tabii hepsinin altında özel saklama alanlarımız mevcut. Bunları koymadan geçmedik. Evet, birinci kış bahçesinden bahsediyorum şimdi. Hemen yanında bir kış bahçemiz daha var. Burada tabii bu görmüş olduğunuz kış bahçesi komple kapalıp komple açılabilecek şekilde ayarladık. Yine aynı şekilde üstte tentelerimiz bulunuyor. Tente de açılıp kapanabiliyor burada. Burada bu şekilde bir oturma alanı oluşturduk. Hemen buradan bahçeye çıktığımız zaman gördüğünüz gibi yerde altmışa altmış bahçe taşlarımız mevcut. Projemizdekinin birebir aynısını burada da uyguladık. Ledlerimizi zaten görüyorsunuz. Hemen devamında burada e, yaseminleri koyduk. Bu yaseminler büyüdükçe buralara sarılıp güzel bir koku e, verecek villamıza. Şunu da göstereyim hemen size. Şuralarda bizim normal e, e, tesisatla alakalı gider yerlerimiz vardı. Pis su, temiz su. Biz onları bu şekilde e, taşların içerisinde kalacak gibi göze batmayacak şekilde yaptık. Normalde yuvarlak oluyor bunlar ve e, kapatılmaması gereken şeylerden biri de bunlar. Biz de o yüzden bu şekilde tasarladık burayı. Tabi buradan hemen bahçeye girince de şuradaki ağacı göstereceğim. Salix matsudana. Burada akşamları güzel bir görüntü oluştursun diye bahçemizin e, ışıklandırma sistemini ona göre oluşturduk. Görüyorsunuz ışıklarımız aşağıdan yukarıya doğru e, aydınlanacak şekilde vuruyor. Tabii karanlık olunca çok daha net gözükecek bunlar. Hemen burada görüyorsunuz salıncaklarımız var. Yani bir villanın içerisinde olması gereken, yapılması gereken her şeyi en iyi şekilde tasarlayıp birinci sınıf olarak burada e, sizlere göstermiş olduk. E, tabii ki müşterimizi de dinleyeceğiz, fikirlerini beyan edecekler. Hemen binanın her tarafında zaten görüyorsunuz kamera sistem, sistemleri de burada mevcut. <clears throat> Hemen devamında yanında bir kış bahçemiz daha var. Buradaki kış bahçemiz on altı metrekareydi. Buradaki kış bahçemiz yaklaşık kırk kırk beş metrekare arasında. Evet, görüyorsunuz kahve hazırmış. Şimdi kahve içeceğiz.
<laughs> Gördüğünüz gibi fazla söze gerek yok. Şimdi kış bahçesini anlatayım ben size. Buyurun. Yine burada da göstermek istiyorum. Ee, aynı şekilde burada da giderimiz mevcut. Burayı da bu şekilde kapattık. Tabii buradaki bahçemizde şöminemiz de var. Ee, burada bir yemek yeme alanı oluşturduk. Ayrıca burası da diğer taraf gibi kapanıp açılabilecek şekilde ayarlandı. Işıklandırma sistemi, sürgülü camlar, her şey burada mevcut. Hemen burada bulaşık makinesiydi, işte lavabosuydu, buzdolabıydı. Hepsi burada mevcut. Bahçe ekipmanlarını da zaten görüyorsunuz. Onlar da burada. Buraya şık bir şömine koyduk. Yine sistemi buradan camı delip yukarıya verdik. Duman yukarıya çıkacak şekilde. Burada odunluğumuz var. Görüyorsunuz hala sıcak. Çünkü biz mangal yaptık. <laughs> Hemen yanında küçük bir yerimiz daha var. Burayı da odunluk olarak değerlendirdik. Görüyorsunuz. Bunun üstünü kapattık. Villamızın tamamını hemen hemen anlatmış oldum. Hızlıca elimden geldiğince. Ee, tabii bunların hepsini yaparken bir ekip olarak, e, Zaha Design Mimarlık olarak e, hızlı, dinamik e, ve başarılı olacak şekilde e, devam ettirdik bütün projelerimizi. Evet, bir projenin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ekip olarak görüyorsunuz zaten. Görmüş olduğunuz tüm süreci kabasından incesine kadar, en ince detaylarına kadar, ofisten şantiyenin temizliğine kadar her şeyi en ince e, detaylarıyla birlikte takip ettik, teslim ettik. Bir anahtar teslimi daha yaptık. Villa, ofis, konut, aklınıza ne gelebiliyorsa bu şekilde bir e, ekip olarak çalışıp e, projelerimizi teslim etmeye devam edeceğiz. Takipte kalın, hoşça kalın.